Alıyorum linkleri chat. Yemek geldi. Eğer uzun bir şey denk gelirse açık tutarım. Yemeği yiyeyim bir yandan. Dedim on dakika bir şey geldi. Okey. İnternette alınmış en iyi yüz render. Bu bir challenge'mış. Biraz izleyelim, ben de yemek yiyeyim. Bu çok hoşmuş abi. Bu çok güzelmiş. Çok yaratıcıymış. Helal olsun. <laughs> Öf, bu çok şey yansıtıyorlar. Abi ufacık on saniyede izlediğin şeyin alt metniyle alakalı, setup'ıyla alakalı bir şey verebiliyorsa o gerçekten yaratıcı bir iştir abi. Burayla alakalı direkt hayaller kurmaya başlıyorsun. Gri olmuş bir dünya, güneş yok. Adam ağacı kurtarmaya çalışıyor. Muazzam işler olmuş ya. Bu da bayağı güzelmiş. Vay. Orayı bir geri alacağım.
Vay amına koyayım, dünyanın suları hortumlanıyor. Çok hoşuma gitti lan bu video. O ağaçlı olan kazanmış mı? Çok güzel, yaratıcı bir işti zaten ama hepsi birbirinden güzel abi. Oha, bu ne lan? Ne acaba bu mesela? Yani ruhunu taşıyan, pardon, bedenini taşıyan bir ruh mu? Ne abi bu? Çok yaratıcılığa itiyor abi insanı. Düşünmeye itiyor. Çok iyi işler ya. <laughs> Bu ne lan? Kafa var ayak yerinde. Ayak var kafanın yerinde. Mükemmel, mükemmel. <laughs> Aa. Bu renk skalası olarak o kadar güzel duruyor ki. Bu ne lan? İstanbul'da mısın Spidey? Bu da çok hoş olmuş.
Oğlum hepsi çok iyi lan. Kim Türkmüş? Şeyi Türk mü yapmış? Bunu mu Türk yapmış? Aa, Türk yapmış lan hakikaten tiyatroluyu. Eline sağlık reisin. Çok da güzel olmuş. Bunu bayağı beğendim bu arada. Bu çok güzel olmuş. Çok büyüleyici olmuş abi. Vay amına koyayım. Bayağı iyi olmuş az önceki bu arada. Bir sigara sarıyorum, sonra videoyu da bitirelim. Bu da çok farklı olmuş chat. Oo, bu bayağı iyi olmuş. Abi bir editi yapan kimse çok da güzel müzikle aşırı iyi uyumlu yapmış yani.
Bak bu da çok hoş duruyor. Yani farklı bir havası var. Bir genel bir hava var mesela, tamam mı? Ee, böyle belirli yolculuk ve aynı evreni anımsatan şeyler çok yoğunluklu olmuş ama aradan sıyrılan bu farklı düşünceler çok güzel durmuş abi. Bak bu falan çok hoş olmuş aga. Bir tane mi Türk var chat? Biliyor musunuz? İki Türk mü var? İrfan'ı görmedin sen. İrfan kaçıncı saniyede hatırlatırsın, ona da bir bakalım çünkü bilemedim, göremedim. Aa, bu da çok hoş olmuş bak. Bu da çok güzel olmuş. Yani yaratıcı olmuş yani.
If you guys enjoyed that montage as much as I did, then you're gonna
Lan bu adam niye bu kadar tanıdık? Kim ki bu? Kimdi bu adam ya? Şey, birileriyle iş yapıyordu bu. Node'la mı iş yapıyordu bu ya? Ha, koridorun değil mi? Koridor Node'la. Aynen koridordan. Zaten onların olayı böyle üç D vesaire çalışmaktı. Çok güzel iş yapmış adam ha. Bu e, ikinci Türk arkadaş nerede? Tamam ya, Node koridor aynı aynı ekip. bir elli iki İrfan. bir elli iki İrfan mı? Ayıp oluyor kardeşim adamın boyuna. Vay, İrfan Baba da yapmış sporunu ha. İrfan Hakim. Güzel olmuş ya. Hepsi çok güzel olmuş. Türk olmayabilir ama e, İrfan Hakim Reis. Türk olmayabilir o. Arabik gibi daha çok. Hakim diye soyadı çok Türkiye'de yok çünkü bir de ya. Bir durduk yere Mirliva'nın kabul kanalına abonelik hediye etmiş. E, eder abi. Sana mı soracak lan abonelik hediye edecek adam? Sana mı soracak? Frankenstein ben geldim GumandaN eyvallah. Zentüel yedi Grenade e, Renegade eyvallah, hoş gelmişsin. Musto Emir, Zeakoy, Vakanuvus, Enstern, Tuğra Berksu, Ali Jat hoş geldiniz agalar.